Arkadaşlar yeni bir ulusa geçtim. Çin. Çinlilerle oynayacağız şimdi. Derin Vadi'de oynuyoruz. Yellowish rehberlerinde gördüğüm av tekniğini Zushi mirasıyla birkaç haftadır oynuyordum. Şimdi Çin'le aynı taktiği deneyeceğim. Çinlilerle. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Gold seviyesindeyiz. Gold'dan platine ne kadar sürede çıkacağız Çin'le? Bir süre Çin'le oynayacağız arkadaşlar. Bu çekik gözlü ırkı. Bir süre denemeyi düşünüyorum. İngilizlere karşı oynayacağız. Sizden ricam videoya bir adet beğeni çakmanız. Bu sayede videom daha fazla kişi tarafından izleniyor falan filan. YouTube daha ileri alıyor videoları. Çok kişiye gösteriyor ve kitlemiz artıyor. Hatırlatıyorum beğenide bulunmanızı çünkü hatırlatmazsam kimse beğenmiyor. O yüzden her videonun başında böyle konuşuyorum falan. İngilizlere karşı oynarken meclis binası yaparsa çok güzel olur benim için ama kral açılışı yaparsa biraz zorlanabiliriz.
挺好。
Şimdi bunlarla ilk olarak bir oduna gönderiyoruz, tamam mı? Yeni işçileri bastım. Yeni işçiler de oduna gelecek.
天出 电脑天
Ondan sonra şu atlıyla önce şu tarafı alayım ya. Şu tarafı bir açalım. Şöyle etrafımızı bir açalım. Meditasyon bahçesini nereye yapacağımızı karar verelim.
明
Şimdi bunlar bunu yapıyor ya. O odunu bir tur aldıkları zaman buraya gelecekler. Onları takip edeceğiz. Böyle git yürümeye başladıkları anda buraya sağ tıklayacağım. Hop gel böyle.
肯造，
Tamam. Ha, koyunları buraya göndermişim.
完成，住宿，
Koyunları neden oraya gönderdik ya? Aa, bu çok kötü oldu. Bak başlangıçta koyunların oraya gitmesi aşırı kötü oldu.
俺会可数量，
Tamam. Bunlar bir turda 170, 125, 50 daha 175 oduna ihtiyacım var. Gel abi. Altın nerede? Şurada. Altıncıyı şuraya kuralım. Şöyle.
明白。
Tamam, hemen şuraya da köyü kuracağım. Şöyle. Hata yaptık orada. Ufak bir hatamız oldu. Önce köyü kurup sonra altıncıyı kurmamız lazım. Evet, başlangıçta biraz hatalarımız oldu. Şurada iki taş ve bir altın görebilen bir yer var. Burayı alabiliriz, meditasyon bahçesi. Abi bir dakika, bunda meditasyon bahçesi yok ya. Ne meditasyon bahçesi? Zushi'deydi o. Biz düz ara oynayacağız şimdi. Tamam. Bir tane daha yalnız altıncıya istiyorum. Şu çıkanı da altıncıya göndereyim. Sonra bir daha herkes yiyeceğe gelecek.
起码去牙齿 祝福，面样记，记得。
Meditasyon bahçesi yapmayacağız. Haritayı taradım ya meditasyon bahçesi yapacağımı zannederek. O zaman gel şöyle bir adama bakalım.
Şöyle bir öncüyü saldım. İyi, hızlıca olabiliyor.
准备奏效。
Çağ binası 400'e 200. Zushi'de daha ucuz normalde. İmparatorluk Akademisi ile atlayacağız. Şuraya bir yere sokmak istiyorum onu. Bak bunu buraya koyduk. İmparatorluk Akademisi'nin altına ve iyice eriyecek şekilde koyamayacağız. Şu araya sokamayacağız. Onun yeri kötü oldu.
你说，机现中，
Onun yeri kötü oldu. Onu hesaplayamadık. Şimdi yiyecek de geliyor. Birazdan İmparatorluk Akademisi'ni yapacağız. Biraz daha yiyecek geldiği zaman. 4 tane işçi alacağım. 3 işçi alınıyor normalde ya. 3 alalım. Taktikte 3 var. 3 alabiliyor muyuz? Tamam. Bunları bir kontrol 9 yapalım. Şimdi bunlarla İmparatorluk Akademisi'ni yapacağım. Bekliyorum. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyorum şu anda. Sağa sola bakınmıyorum yani. Evet. Hem şeyi görüyor. O her yeri görüyor. Tamam.
工作中，
Bunlar tekrar buraya gelir. Şuradan biraz işçi alacağım yalnız.
中，
Şuradan odun alalım.
俺 们精彩记得，
Gel abi odun al. 7 tane işçi aldık. 2 tane orada bıraktık. Olsun. Yeni çıkanlar hep şeye gider. Yiyeceğe gider. Aa.
挺好。
Bu şeyler nereden çıktı ya? Bunlar yoktu. Bızı bızı bızı.
命令，
Koyun getirmemiz gerekiyor artık. Gel gel. Burada koyun kalmadı.
前进中，
Şimdi şöyle yapabiliriz. Şuraya da yapabiliriz.
住所，那很高兴。
Tamam. Şimdi buradan bunları çıkartacağız. Ve bize hemen acilen stable lazım. Tamam, acilen stable lazım. İşçi basmaya devam edelim. Onu hiç unutmayalım. Bunları Q tuşuyla basmamız lazım.
一修就响，天茶边 快研究。
Tamam gel abi. Şuraları da aç. İmparatorluk memuru bir tane daha çıkartacağım. Ondan önce işçi basayım.
Hemen stable'a geçmemiz gerekiyor.
需要什么？我辞 就干活。
Stable koydum. Sonra buraya gelsin.
有工作，问题。
Sen şunu denetlemen lazım. Bir imparatorluk memuru daha istiyorum. İşçi de basacağız o arada.
需要 什么？
Şurada geyik var, şurada geyik var. O iki, bir de şurada geyik var. Onları alacağız.
举手 存在之前。
Gel bakayım şuraya. Şöyle. Şimdi upgrade'e odunum kalmadı.
准备干活什么？
Önce çıkartalım. Tamam. Bunu denetliyor değil mi? Denetliyor. Hop gel gel gel. İşte benim korktuğum işi yapmış.
命令来了，吃饭。
Hemen bir tane şey yapmamız lazım.
是的，您好。
在家是俺会的。
右滑几辆。
好的，明白。
Gel buraya. Hemen
需要什么？
是的，是的，你好。
kışla yapmamız gerekiyor. Odun yok.
有工作。
Madeni yakıyor kafasına göre.
准备干活，拿坏干草他。
Hadi be abi. Kış yapalım.
敌兵就在附近，继续就下。是，正在起行。
Şunu bir T diyelim şuraya.
拿去了，马上退回。
Bu başlasın bunları toplamaya.
有麻烦了，
应该是那听到了，翠黑。
地球就这 QQ，俺去了，他死了。
名牌是的，快点，思想挺好。
Şimdi şu kötü oldu. Buradaki olay.
有工作，财钱是 QQ，你需要什么？
正在遭受攻击，正在集结。
Gel.
请闭干活。
Şunu yapacağız. Şu upgrade'lerin hepsini yapacağız abi artık yani. Sırayla.
天下天在此，有下质量快将走。
Bunu da T ile değirmene veriyorum. Başlıyorum burada toplamaya. Bunun için acayip şey birikti bu arada. Vergi birikti.
村 民准备就下，票告丢。
Şunu tamir edip gelir misiniz?
听好，那么做。
皮鞭就
Sen niye buradan vergi almıyorsun?
有苗兵。
Niye vergiciler çalışmıyor onu anlayamadım. Denetle abi, şuraya da denetle.
是的，您好。
Şimdi bizim artık hızlı 3 yapmamız gerekiyor.
命令来了。
Bu neymiş? İmparatorluk memurunun taşıdığı maksimum altın miktarı 70. Oo, çok iyi lan. Alalım mı? Hızlı hızlı toplasınlar. Her türlü upgrade aldım.
你需要什么？
Bir tane de şundan atayım şuraya.
他会更好的，有工作。是的，
Şuraya bir tane daha köy istiyorum.
他会看到他。
Sonra buraya gelirsiniz. Tamam.
您需要什么？
Artık hızlı 3. Sonra da şeylerle gideceğiz. Ufak bir tacize gidelim.
有质量。是的。
Ha, hızlı 3 yapacağız. Adam bizden önce yaptı hızlı 3'ünü.
有工作。
<laughs> Adam Zushi'den, Çin'den önce hızlı 3 yaptı. Biz nereye yapıyoruz biz? Kral gelince sapıttık abi. Kral gelince sapıttık.
那听到了。来吧，
准备好点前进。
一就
小毛兵，去打回敌。
Tamam, biz de yapabiliriz. Şundan yapacağım ya. Şundan yapacağım ya. Şöyle. Şöyle koyacağım.
打死就干活。
Şimdi bunları devam ettirmemiz gerekiyor. Şu atlı ve kışlayı yapalım. Şundan bir tane daha yapalım.
是的，您好。
Bu arada hiç şeyimiz yok.
愿注意安全，看着不错。命令时间到。
Üçüncü çağda bitireceğim abi. Üçüncü çağda bitirmek istiyorum bu adamı.
侦察兵已准备，注意听从指令。
Şu da bıraksın.
正在服从您的命令。按照命令执行中。该干活了。
准备接受
Relik savaşına girmeyeceğim. Sadece bir tane şey istiyorum şuradan. Kuşatma istiyorum. Buna gerek bile yok.
兄弟们，勇往直前吧！好，当然可以。
Sadece şeyi bekliyorum ya.
听我指令，
Relikleri topluyor, toplasın. Umursamayacağım relikleri. İlk defa bir oyunda relik umursamayacağım yani, öyle düşünebilirsiniz. Bu benim için hani bir milat noktası dahi olabilir. Bunlarla bitireceğiz oyunu. Bir tane daha, tamam. Bu geliyor zaten. Şöyle vura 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 gideceğiz abi onunla. Şunları da alacağız.
需要做些什么？
做好准备，听指令。好的，前往攻击。
Başladık.
好的，需要做什么？
Şey lazım olacak, köy lazım olacak. Bir tane daha köy yapıyorum. Yap onu da şuraya.
快就能建造好。
Bir tane daha.
火箭车就绪，请在
Tamam, şöyle.
发现有敌营。
Bunlar niye bir tane madenciyi bu kadar sürede kıramadı?
该干活了，马上就建造它。
Ha, şunu kıralım. Metamsır'ı görüyor musunuz mu? Artık bunlardan yapacağız oraya.
大家听好，
Aa, yemek olayı bitti. Geyik gelmiyor artık.
尽在服从您的命令。
一切
请在服从命令。
没错。
工程器
所有骑士就绪。骑士前往战场。骑士，
工程器已做好团阵，工程器这里尽在遭受攻击。
Çok güzel.
村民如您命令一波。好的，需奉命众大家注意，需要做些什么？大家听好，与你命令一波，我这就 去做。
Siz de gidin. Şurada şunları toplayın.
出发，大家。
工程器，工程器，放。
Metamsır'ı görüyor musunuz mu?
一切准备就绪，知道了。工程器等待，在请求安排。工程器已做好准备，接受发射。工程器铁，一切准备就绪。
Bak o Metamsır'ı ne yapacağım şimdi?
我要去哪？
命令马上到，兄弟们，尽在履行我的职责。
Bakalım en sana ne yapacağım şimdi.
已做好准备，命令前方是定了，
Oo, şu Spring Guard'lar nasıl vuruyor onları görüyor musun? Bu adam bu arada 5 relik aldı ha. Evet, Çin'in taktiğini beğendim. Abi çok iyi ya. Bu kadar. Harbiden iyiymiş lan taktik. Taktik harbiden çok iyiymiş. Doğruyoruz, geçiyoruz adamı. Hiçbir şey yapamıyor ki. Hiç relik falan da uğraşmıyoruz. Direkt şey. Üçüncü çağ kombatı direkt. Evet. Arbeletçilere gerek bile yoktu. Spring Guard'lar da çok güzel iş yaptı. Şunun avantajı ne? Artı 7 sağlıklı kuşatma makinesi. Bunları bile vermedik daha. Yani upgrade'leri bile vermedik. Zaten son çağdaymış da. Güzel güzel. Güzel, ben beğendim bu taktiği. Hadi kanaldan yorum okuyalım. Evet. The X Slim'i taktiği kopyalayıp dayı yapıştırmış abimiz. Evet, Zushi'nin mirasından da av taktiği kullanıyordum arkadaşlar. Slim'den şöyle güzel bir yorum gelmiş. Şimdi aynısını Çin ile yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.